Ne yapacağım ben şimdi? Bu hakaretleri yiyip yutkunayım mı? Yutayım mı ben bunları? Yutkunayım mı? Öyle mi yapayım? Ya ben iki çocuk babası 40 yaşında adamım ya. Hadi geçtim ünlülüğü ünlülüğü. Benim çoluğum çocuğum eşim var ya. Hayırdır ya boş kafanın içi bilmem ne. Düşmüşsün düşeceğin kadar. Hayırdır. Utan utan. Neye utanacağım ya? Ben burada sesimi mesimi bıraktım. Ortamın içinde insanlara yardım edeyim diye sağa sola konuş koşturdum. Bundan mı utanacağım ben? Bundan mı utanacağım? İzzet bir bey amcacığım. Gerçekten kalbimi kırdınız. Gerçekten kalbimi kırdınız. Sizin gibi bir pozisyona gelmiş, bir mevki sahibi olmuş bir milletvekiline bu tarz bir konuşmayı yakıştıramadım. Bir kere ben Recep İvedik değil. Benim adım Şahan Gökbakar. Recep İvedik karakteri benim kaleme aldığım hayali bir karakter. Yaşamıyor. Gerçek hayatta yok. Benzerleri vardır ama o yok. O hayali bir film karakteri. Benim adım Şahan Gökbakar. Ben yaşıyorum. İzzet Bey amcacığım. Bu nedir ya? Hayırdır inşallah. Anam babam mı benle böyle konuşmuyor? İzzet Bey amcacığım. Nedir bu uslup ya? Boş kafanın içinde bilmem ne düşmüşsün düşeceğin kadar. Seviyen Recep İvedik. Kimin seviyesi Recep İvedik acaba? Sorarım size. Kimin seviyesi acaba Recep İvedik'miş? Tweet ortada. Benim yaptığım şeyler de ortada. Yaptığım yayınlar da ortada. Alalım bütün yayının konuşmasının dökümünü. Yan yana koyalım sizin tweetle. Bakalım hangisi daha Recep İvedik'i? seviyeden bahsedilen tweet böyle olur mu ya? Tweet baştan kendini imha ediyor zaten. MacGyver gibi yani. 5 saniye içinde imha etmiş zaten tweet kendini. İzzet Bey amcacığım. Kafamda boş filan